Selamlar arkadaşlar, ben Baykuşçu. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün direkt gireceğiz, öldüreceğiz, kazanacağız. Ona uğraşıyoruz arkadaşlar. Şimdiden beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bin abone olunca çok manyak fikirlerim var. Sizin için de benim için de. Çok güzel videolar çekeceğim. Çok eziyet, kendime eziyet çektireceğim. O yüzden ben hemen bin abone bence yapalım. Arkadaşlar şu an yeni bölge, yani benim klasik yerim. Burada arkadaşlar giriyorsun, çıkıyorsun. Arkamdan sıkıyorlar. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Şöyle bir silah bulursam. Arkam, arkam. İlk arkamızı temizleyelim arkadaşlar. Şöyle. Arkamız temiz gibi. Temize benziyor. İnşallah da temizdir. Şöyle D P S. Tamam, mük. Silah güzel. Bunu da alırsak üçüncü kilimiz. Süper. Bence üç kiliye. Buradan üç kille çıkarsak iyi bence. Ama hepsini temizlersek daha iyi olabilir. Şöyle. Oyun da çok donuyor. Arkadaşlar eğer bin abone olursak yüzümü gösteriyorum. Araba geldi. Çok güzel, herhalde temiz orası. dört kill. Hadi beşi de alalım da. Burası güzel. Temiz. Şu an dört kişi burada.
Temizleyelim. Bir numaraya hep temizledi. Kilini ben aldım, bir numara çekti. Kilini ben aldım değil de. Bir numara kilini aldı. Canını ben azalttım, bildiğimi bitirdim. Çok güzel bir şekilde oynayıp bitireceğiz arkadaşlar. Taktik bu. Gireceğiz, bitireceğiz. Hiçbir şey uğraşmadan. Burada beş kişi var. beş kişi var. Birazcık sıkıntıya girdik. Ortayı açamayacağız şimdi. Şimdi bir bakalım adamlar nerede. Ses de çıkmıyor ki. Ses kasmaya çalışıyorum. Aha. Nerede? Bunlar nereden sıkıyor? Aha. Bitti. Adamlar bitti. Şu ortayı açak. Mekayı getirek buraya. Tamam ha. Ben de böyle bahsediyordum. Buraya gireceğiz. Bütün adamları öldüreceğiz. Çıkacağız. Oha, M dört yüz on altı. İyi. Şöyle üç ikisi de takak. Mükemmel. Şu an mükemmel. Şu an üç tane video çektim ve üçünün içinde en iyisi bu olabilir arkadaşlar. Bence. Çünkü buradan hem beş kill çıkıyor. Hem de daha çok kill alacağım arkadaşlar. Hedef on kill olsun. Şurada bir tane silah vardı, alınmış. Şurada boya var. Enerji içeceği var. Aha, açıldı. Bir silah alsak mı? Alalım şöyle. Çantamızda yer açak. altı x almalıyız ya. Bir tane kiti bırak. Mesela. Lan.
Silahsız gitmeyin. Beni satacaklardı bunlar da. Son anda bindim. Aslında bunu bunlarsız da yaparım da. Şimdi adam bulalım edelim de. Öyle başlayak. Hadi bakalım. Arkadaşlar canlı yayınlar bin abonede başlarım diyordum da. Azaltayım arkadaşlar. beş yüz abonede belki canlı yayınlara başlayabilirim. Şu drop'u da ben alayım. Hatta Meka'ya Meka'yı almıyorum. Direkt gidiyorum adam bulmaya. Bir de birinci olursak arkadaşlar çok güzel olur bana göre. Adamlar nerede bakalım? Nerede olabilir? Haritaya bakıyorum da. Şöyle bir yukarı çıkak bakak. Buraya illa adam gelir. Buraya illa adam gelecek bir tane. Hatta şu an var mıdır? Nereden sıkıyorlar? Ses nereden geliyor? Sanki bir numaranın oradan mı geliyor? Bu adamlar nerede ya? Evet, arkadaşlar işte dediğim gibi beş yüz abone bence hemen olalım da canlı yayınlara başlayalım. Başlayalım. Aha adam.
Yallah abi. Yallah abi. Yallah yallah. Haydi Arabikler. Aha. Orada bir tane meka var. Gelip beni öldürmesinler. Ha. Gelip beni öldürmesinler. Bas şuradan birazcık uzaklaşalım çünkü çok açık yerimiz. Ortada kaldık yani. Arkadaş olabilir. Şuradan bir kaçacağız. Şöyle yükselerek kaçalım. Tamamdır. Orası da tamam. Adamın M G'si var. Orada yine bir sıkıntı olacak. Ben oraya geri gideceğim. Bir şurada canımızı basalım. Kendimizi garantiye alalım da. Bir tane enerji içeceği, bir tane daha ağrı kesici içelim. Ya da oraya geri gitmeye gerek var mı ki? Şöyle o taraflara gidelim. Çatışmanın çıktığı yere. Şuraya şöyle bir gidelim. Ondan sonra üç x. Aha. Çok da çıktı. Tak. Allah. Adamı öldüremedik ya. Keşke seriyi sıksaydık. Adamın keskin nişancısı varsa ben biterim.
Aha. O adama dalmalıyım. Canlandırması var. Üç numara, ben senin aklına tüküreyim adamı. Canlandırdı. Kilim gitti. Allah, benim çok kalabalık. Neredeler? Burada çatışma vardı. Sağda birisi uçuyor. Onu havada öldüre, öldürmeyi denesem mi? Hiç gerek yok. Şöyle buradan deneyelim. Adamın yeri şu an güzel. Adama arkalama atabilir miyim? Ya da bizim takımın oraya gidelim. Alan dışı ya. Adam buraya zaten kaçacak. Adam neredeydi? Geri kalan nerede? İki kişi kaldı. O iki kişi sır roketiyle buluruz. Şöyle bakalım. Ben tek kişi olsaydım şu evin içine giderdim bak. Çok güzel yer. Arkam güvende. Her yerim güvende. Oraya girerdim ben.
Ve birinci winner ve win. Easy. Şöyle dansımızı edelim ve çıkalım. Kaç kill? yedi kill, dört. Ben yedi kill almışım. dört kill almış, sıfır kill. on dört kill ile bir numara birinci olmuş. Arkadaşlar dediğim gibi beğeni, beğeni atmayı ile abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Öpüyorum sizi. Bay bay.